Yani benim kendi şahsi fikrim olarak başka bir adım atmalı. Çünkü asgari ücretin hiç kimseye yetmeyeceğini onlar da biliyor, biz de biliyoruz. Çalışan bir sürü insanlarımız var asgari ücretle ve hiç kimse memnun değil aldığı maaşlardan, geçinemiyorlar. Bu durumda biz de memnun değiliz tabii. Yani birçoğumuz çiftçilik yapıyoruz, birçoğumuz nakliyat şirketlerinde çalışıyoruz. Yani her şeyde sadece asgari ücreti göstererek değil yani. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm insanları, tüm halkları mağdur durumda. Bugün bir iş adamı bile yapacağı işten korkuyor artık. Yani bunu göz önünde çiftçi ekeceği ekimden korkuyor. Yani her gün zam geliyor, her gün farklı bir şey çıkarıyorlar. Sabit bir derecede de durdurmuyorlar. Yani bugün mazota gelen zamlardan özellikle nakliyeci adam ne yapacak? Esnaf adam. Bugün Ramazan ayıdır. Yani Ramazan ayına girdik. Yani görüyorsunuz insanlar markete girmekten korkuyor, alışveriş yapmaktan korkuyor. Yani açıkçası çok kötü bir durumdayız. İnşallah sonumuz iyi olur. Buradan yetkililere de sesleniyoruz. İnşallah sesimizi duyarlar abi. Sağ olun.
Tabii ki şu anda biliyorsunuz daha önce bu kadar pahalılık yoktu. Bu son zamanlarda pahalılık çoğaldığı için, hayat pahalılığı arttığı için, ürünlerde işte %100, %50 arttığı için yani bu asgari ücretin daha önce de zaten 6 ayda bir bildiğim kadarıyla zam yapılıyordu ama bu son biliyorsunuz son yani hükümetin gelmesiyle yılda bir artık yapılıyor. Yani bu yaz zamların artık çekileceğini düşünmüyorum ama en azından asgari ücretin bir miktar daha artırılmasını istiyoruz yani. Yani Sayın Bakanımızdan, büyük yetkililerimizden rica ediyoruz. Bir en azından yani az bir miktar da olsa bu hayat pahalılığının en azından eşit bir şekilde yürümesi için, yani bu hayat pahalılığının biraz daha az seviyeye düşürülmesi için, yani insanların biraz daha rahat geçinebilmesi için, en azından evlerine bir şeyler alabilmesi için bir miktar artması gerektiğini düşünüyorum. Yani asgari ücret şu an alt seviyede. Yani şu an hayat pahalılığına bir çözüm olmayabilir ama hepimiz biliyoruz bu bir çözüm olmayacak ama en azından şöyle düşünüyoruz, yani bir geçim en azından bir döngü olmuş olacak. Yani o parayla en azından bir döngü olmuş olacak ama şu an alt seviyede gittiği için yani sonuçta hep eksilerdeyiz yani. Ama en azından bir şu an bir artı olarak yapılırsa, bir zam yapılırsa en azından bir döngü olur. Yani bir geçim sıkıntısı en azından bir miktar yani bir düzene bir girmiş olur yani. Bu şekilde devam ederse yani sürekli borçlanıyoruz. Bu şekilde devam etmemesi lazım.
Yani bu asgari ücrete ne kadar zam yaparsa yapsın, yaptığı şekilde hemen diğer aldığımız yiyecek içeceklere de zam geliyor. Bu durumda değişen bir şey yok.
Biz otobüse 3,5 liraya biniyorduk. Şimdi 4,5 lira. Ben bu ayda kaç kez otobüse biniyorum? 1 lira farkı yine fazla alınıyor. Her şeye pahalılık geliyor. Bir zamın da bir faydasını kimse göremiyor. Zam verip sonra ekmeği 2,5 lira yaptılar. İstanbul'da zaten 3-3,5 lira diyorlar ekmek. Yani bu zamlar yani kimseyi bir rahatlatmıyor. Ayrıca zaten çoğu insanlar da işsiz. Zam yani herkes asgari ücrete razıyken bir kuru ekmek adam zeytin ekmek evinde yiyor yani. Peynir zeytin ekmek yiyor, başka bir şey yemez. Yani vaziyet çok kötü. Yani asgari ücreti 7 bin 8 bin TL yapsınlar ki ancak o şekilde şu an bu duruma göre şu an o şekilde ancak bir ev geçinebilir rahatlıkla. Asgari ücrete yapılan zam hayat pahalılığına çözüm değildir. Çünkü her şey pahalı. Ne kadar zam yaparsa yapsın her şey pahalı olarak daha da artıyor, daha da artıyor.
Ya asgari ücrete zam gelmesi lazım. Çünkü her şey bağlı oldu. Artık yani yetmiyor yani 4 milyar 200 yetmiyor. Ha, zam yapmaları lazım yani. Hayat pahalılığı var. Her şey iki katına çıktı. Emekliye %30 verdi, o da eridi gitti. Bir milyar verdi, o da gitti yani kayboldu. Çünkü her şey bağlandı. Bir şey kalmadı yani. Yani her şey çöktü. %50 verdi, %100 zam geldi. Bu nasıl kurtaracak? Mesela karabalık bir aile için ekmek 3 milyon oldu. Bir şey alınmıyor. Yani zor, durum çok zor. Ekonomik durum zor.
Zam beklentisi şöyle diyeyim. Zam olması gerekiyor. Zam bu sefer gelirse bu sefer her şey iki kat fiyatı olur. Ya 150 liraysa ya olur 200-220 lira. Fakir fukara şu an hiçbir şey yapamaz. Şu an dünya kadar insan boşta geziyor. Dünya kadar millet işsiz şu anda. Bir şey yapmak istiyor, yapamıyor. İş bulamıyor şu anda. Bu insanlar ne yapması lazım? Bir yandan devletin el atması lazım bu olaya. Devlet de şu an el atmıyor hiçbir şey. Her şeyde geride duruyor. Eğer yapamıyorsa iktidarın başından gitsinler. Ürünlere yapılan zamın geri çekilmesi, asgari ücret zam yapılması da lazım. Bizzat da yapılması lazım ve iktidarın bir an önce en erken seçime gitmesi lazım.
Yetersizdir. Yaptığı zam yetersiz. 4250 TL maaş veriyor ama hiçbir şey alamıyoruz. Aylığım misal kirada oturuyoruz biz. Ondan sonra kiraymış, elektrikmiş, suymuş zaten %100 zam geldi bunlara. Bir yağ olmuş 150 lira. Bu asgari ücret kime yetecek ki? Bu nedir ya valla. Ya hiç yapmasaydı daha iyiydi bu asgari ücreti. Ne işe yaradı bu asgari ücret ki? Ha ben çalışıyorum asgari ücrete ama geçinemiyorum bir türlü. Evim kira, elektrik, su, ondan sonra zaten soba da yok, bir şey de yok. Elektrikli soba yaktığımız için elektrik de çok geliyor. Ya elektrik 3000 lira yatırdım ya, böyle bir saçmalık olur mu hiç? Elektrik 3000 lira hiç gelir mi? Eskiden 100 lira geliyordu birçok diyorduk. Bu sefer 3000 lira geliyor. Aldığımız asgari ücret 4250 zaten.
Yani hiç yapmasaydı daha iyiydi. En azından asgari ücreti düşürsün. Yani asgari ücret ya düşürsün ya da eşyalar düşsün. Yani yağ 150 lira olur mu hiç? Ya temel ihtiyaca yapılan zamın geri alınması. Asgari ücrete hiç zam yapmasınlar. Yani boş boş olacak. Asgari ücrete zam geldi mi yine eşyalar yükselecek. Yani yapmasınlar daha iyi asgari ücrete zam.